24 saat arabadayız. Şu an arabayı kendi kendine kullanıyorum. Şaka şaka. Bir istediğim zaman çıkabilirim ama çıkmam için iki hak var. Ben o iki hakkımı da öylesine kullanırım. 24 saat burada kalamam çünkü burası akşam kapanıyor ve ben burada yanlışlıkla kapan. Elleri başı ver, şu an araba çalışıyor kendi kendine. Aa, çok eğlenceli. Aa! Elleri boş ver, ben de yalan yok, severim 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 ya. PUBG Mobile, PUBG Mobile, PUBG, PUBG. Oh, ne zaman duracağız? Arkadaşlar. Oyuncak araba canlı. Bakın ne yapacağım. Şimdi çalışıyor ya. Evet. Ama işte. Durdum. Yemek istiyorum. Bike'ımı kullanmak istiyorum. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar ben bu kadar nasıl duracağım? Bilmiyorum. Ya hep video kapatıp duruyorum. Neden? Ha, motorlar geçiyor. Arkadaşlar ben pes edeceğim. Bakın. Ben önce fethedeceğim. Fethet. Araba barış. 3 numara. Görüşürüz arabacı. Seni çok özleyeceğim. Ama gitmeden önce bunu yapacağım. <laughs> Gitmeden önce siz istemiştiniz, bunu yapacağım. Merhaba. Böyle. Evet, yaptık. Çıktım. Benim kamerayı bırakmam gerek.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arabacıya da görüşürüz. Hadi gelin. <laughs> Ay. Ha, ne biçim araba? Ekmek canı kapı kop. <laughs> Görüşürüz arabacık. Seni yazacağım. Görüşürüz. Siz de görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki tuşlara basmayı unutmayın. Aşağıda kırmızı tuz var. Ona bakmayı unutmayın.